Tekrar merhaba. Bugün de evlatlık ilişkisinin kaldırılmasını, yani evlat edinmenin iptalini konuşalım istedim. Ee, evlat edinme ilişkisinin kaldırılması için e, evlat edinilirken rızası aranması gereken kişiler e, dava açabiliyorlar. E, bu davayı e, bu sebebi öğrendiği zaman e, ve bu evlat edinilen küçüğe onun menfaatlerine ağır bir halel getirmeyecekse, yani zedelemeyecekse, ağır bir zarar vermeyecekse, o zaman evlatlık ilişkisinin kaldırılmasına mahkemece karar verilebiliyor. Ee, dediğim gibi e, bu davayı açabilecek, evlatlık ilişkisinin kaldırılmasını isteyebilecek e, kişiler mutlaka rızası alınması öngörülen yasada bunlar kimdi? Çocuklar, evlat edinenin çocukları, evlat edinenin eşi, evlat edinilenin de anne babası eğer on sekiz yaşından küçükse e, aranıyordu. E, bu kişiler e, dediğim gibi herhangi bir sebeple rızalarının olmadığı gerekçesiyle e, dava açabiliyorlar evlatlık ilişkisinin kaldırılması için. E, ama e, hakimin evlatlık ilişkisinin kaldırılmasına karar verebilmesi için rıza olmadığı gerekçesiyle mutlaka e, vereceği evlat ilişkisinin kaldırılması kararının evlat edinilen e, kişiye ağır zarar vermeyecek olmasını gözetmesi gerekiyor. Yine e, daha önce anlatmıştık, bir takım usulü prosedürleri var evlat edinmenin. Evlat edinmenin bu, bu usulü prosedürlerine, yani şekil şartları diyoruz biz buna. Bunlardan dolayı e, maalesef evlatlık ilişkisinin kaldırılması talebinde bulunamıyoruz. Yani bir nevi bu hakkın kötüye kullanılması gibi oluyor. E, ve bunun da e, tabii ki bir süresi var. İstediğiniz zaman bu kişiler istediği zaman e, evlatlık ilişkisinin kaldırılması için dava açamayacaklar. Burada bir hak düşürücü süre var. E, dava açabilecek kişiler, yani rızası aranan, rızası alınmayan e, bu kişiler ancak bu o, durumu öğrendikten sonra bir yıl içerisinde dava açabiliyorlar. Öğrendikten sonraki bir yıl içerisinde dava açmazlar ise artık dava açma hakları ortadan kalkıyor. Yani süre hak düşürücü süre.
E, evlatlık, evlat edinmelerde aracılık yapabilecek e, tek kurum e, bizim ülkede e, sosyal hizmetler. Yani şimdi e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı oldu. E, sadece o kuruma yetki veriliyor ama Bakanlar Kurulu isterse başka kurumlara da yetki verebilir. E, yasa bunu öngörmüş. Yani illa şu kurum dememiş, Bakanlar Kurulu'na bunu inisiyatifi bırakmış. E, bir tek aracılık hizmetini e, sosyal hizmetler yapabiliyor. Bunu da unutmayalım. Bunun dışında buna dair yönetmelik var. İsteyenler bunu da açıp okuyabilirler ama konu genel hatlarıyla bu. Yani evlat edinilmesi e, ilişkisinin, evlatlık ilişkisinin kaldırılması diyor yasa. Evlat edinmenin iptal davası açılabilir. E, rızası, evlat edinmeye rızası arananlar bunu açabilir ve öğrendikleri tarihten itibaren bir yıl içerisinde bu davanın açılması gerekiyor özetle.